1. Dünya Savaşı'nın nedenleri, genel nedenler ve özel nedenleri var. Genel nedenler bütün dünya devletlerini ilgilendiren nedenler. Birincisi Fransız İhtilali, diğeri sanayi devrimi. Fransız İhtilali milliyetçilik sebebiyle 1. Dünya Savaşı'nın genel sebeplerinden biri oldu. Nasıl oldu? Fransız İhtilali ile birlikte ulus devletler kuruldu. Yani milli devletler kuruldu. Yani bir millete ait devletler kuruldu. Yani Sırpların devleti, Sırbistan gibi, Bulgarların devleti, Bulgaristan, Yunanistan gibi devletler kuruldu. Fransız İhtilali'ne kadar böyle devletler yoktur. Bu tür devletler daha yayılmacı olurlar ve öyle de oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda bu devletler fırsat olarak gördüler. Yayılmak için, topraklarını genişletmek için ve Birinci Dünya Savaşı başladığında bu devletler Birinci Dünya Savaşı'na balkama atladılar bir anlamda. Esas bundan daha önemli ya da daha kışkırtıcı bir sebep Birinci Dünya Savaşı'na sebep olan bütün dünya devletlerini, sanayileşen devletleri etkileyen sebep sanayi devrimi. Sanayi devrimi 1750'lerde başladı. Günümüze kadar devam eden bir süreç sanayi devrimi. Nedir sanayi devrimi? Makinalaşma. Elle üretilen şeylerin makinalarda üretilmesine sanayi devrimi diyoruz. 1750'lerde ilk makinenin İngiltere'de yapılması, kısa süre sonra bunun trende kullanılması, gemide bir süre sonra ve tekstilde kullanılması bir devrime dönüştü. Yani elle üretilen şeyler makinalar tarafından üretilmeye başlandı. Buna sanayi devrimi veya endüstri devrimi veya inkılabı diyoruz. Sanayi devrimi neye sebep oldu? Sanayi devrimi sonucunda elle üretilen şeyler makineyle üretilmeye başlandığı için bir üretim patlaması meydana geldi. Bu da çok fazla mal üretildiği için çok yoğun bir ham madde ihtiyacı doğmasına sebep oldu. Yani makinalarla üretim yapmaya başlayan sanayileşmiş devletler daha fazla ham madde, yani kauçuk, pamuk, demir, kömür, tabii enerji kaynakları elbette ihtiyacı duymaya başladılar. Ama hiçbir ülkede bunların hepsi bir arada olmaz. Bu nedenle ham madde ihtiyacını karşılamak için sanayileşen devletler ordularını zayıf devletlerin, henüz daha devlet bile olamayan ülkelere gönderdiler, topraklarını işgal ettiler. Mesela İngiltere sanayileştikten sonra 1848'de Hindistan'ı işgal etti. Hindistan'a gitti ordusuyla oranın yeraltı yerüstü kaynaklarını sömürmeye başladı. Onları aldı ve gemilere doldurup ülkesine getirdi. İngiltere'ye getirdi. Oradan getirdiği ham maddeleri işledi.
Ve ürettiği malları tekrar gemilere bindirdi, tekrar Hindistan'a gönderdi ve Hintlilere bunu sattı. Yani Hindistan'ı bir pazar olarak da kullandı. Yani sanayi devrimi hem ham madde ihtiyacını arttırdı, daha fazla üretim yapıldığı için, hem de pazar ihtiyacını arttırdı, daha fazla üretim yapıldığı ve bu üretilen şeylerin satılması gerektiği için. Ham madde ve pazar ihtiyacı arttı sanayi devrimi sonucunda. Şimdi çok fazla üretmeye başlayınca ülkeler bunları bir de satmak gerekiyordu. Pazar ihtiyacı karşılandı. Ham madde ihtiyacı karşılandı. Satmak gerektiği için pazar ihtiyacı, daha çok üretildiği için ham madde ihtiyacı doğdu ve böylece güçlü devletler zayıf devletlerin topraklarını işgal etti. Buna da sömürgecilik diyoruz. Yani sanayi devrimi sonucunda ham madde ve pazar ihtiyacı arttı. Güçlü devletler zayıf devletlerin topraklarını işgale başladı. Buna sömürgecilik diyoruz. Ve sömürgecilik bir yarışa dönüştü. Sanayileşen devletler kendi aralarında rekabet etmeye başladılar. Bunun içinde gittikçe silahlanmaya başladılar. Çünkü bu rekabet gittikçe bir gerilime sebep oldu. Ve güçlü olabilmek için sanayileşen diğer rakip devlete karşı güçlü olabilmek için gruplaşmalar başladı. İlk sanayileşen devlet İngiltere. İngiltere'den sonra hızla sanayileşen Almanya İngiltere'yi yakaladı. Böylece iki rakip devlet ortaya çıktı. İngiltere ve Almanya. İngiltere ve Almanya birbirinin rakibiydi. Nitekim bu iki devlet iki farklı grubun lideri durumuna geldiler. İngiltere İtilaf devletlerinin lideriydi. 1908'de Reval görüşmelerinde İtilaf grubunu kurdu. Almanya'da İttifak grubunun lideriydi. Şimdi bu iki güç aslında bu iki devlet arasındaki sömürge yarışı, sömürge rekabeti Birinci Dünya Savaşı'na giden yolu açtı. İngiltere ve Almanya'nın rekabeti. Almanya yanına Avusturya Macaristan'ı aldı. Avusturya Macaristan Almanya'nın zaten doğal müttefiki. Neden doğal müttefiki? Çünkü Almanya'yı tarih boyunca yönetmiş bir hanedan var. Habsburg hanedanı, Habsburg ailesi. Bu hanedan Avusturya Macaristan'ı yöneten hanedanla aynı. Yani ikisi aynı aile tarafından yönetilmiş tarih boyunca. Kralları aynı. Bu yüzden Almanya ile Avusturya Macaristan arasında zaten doğal bir akrabalık var. Bu yüzden ikisi ortak. Bu iki güç daha sonra yanlarına Osmanlı'yı aldılar. Osmanlı Almanya yanında savaşa girdi ve son olarak da bu gruba Bulgaristan katıldı. Yani Osmanlı'nın savaşa girdiği grupta Almanya, Avusturya Macaristan, Osmanlı ve Bulgaristan var.
Bulgaristan bu gruba katılana kadar Osmanlı ile müttefikleri arasında bir kara bağlantısı yoktu. Osmanlı bu gruba katılınca Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan ve Osmanlı arasında bir kara bağlantısı oluştu. İngiltere peki hangi grupta? İngiltere İtilaf grubunda, İngiltere İtilaf grubunun lideri, İngiltere'nin lideri olduğu İtilaf grubunda Rusya var, Fransa var. Fransa zaten Almanya'nın doğal düşmanı. Neden? Çünkü 1870'te bir savaş var aralarında. Sedan Savaşı. Bu savaşta Fransa Almanya'ya yenildi. Almanya Fransa'nın çok önemli bir bölgesini, Alsace-Lorraine bölgesini maden yatakları ile böyle bir bölge, bu bölgeyi ele geçirdi. Bu nedenle Fransa Almanya'ya diş biliyor. Yani neredeyse 100 yıllık bir düşmanlık var. Geçmişe dayanan bir düşmanlıkları var Almanya ile Fransa'nın. Fransa da bunun intikamını, Alsace-Lorraine'in intikamını almak istiyor. Alsace-Lorraine'i mümkünse geri almak istiyor Almanya'dan. Bu nedenle Fransa zaten Almanya'nın karşısında olacak. İngiltere ve Fransa bu nedenle ortak. Rusya başlangıçta Almanya yanındayken Rusya İngiltere tarafına geçti 1908'de. Ve İtalya başlangıçta Almanya'nın yanındayken savaş başladıktan bir yıl sonra 1915'te İngiltere ile gizli bir antlaşmayı imzaladı. 1915 Londra Gizli Antlaşması. Bu antlaşmayla İtalya Almanya tarafını bıraktı, İngiltere tarafına, yani İtilaf grubuna geçti. Dünyanın geri kalan devletleri İngiltere tarafında. Yani İtilaf grubunda. Kim bunlar? Belçika mesela Avrupa'da, Belçika, Sırbistan savaşı devlete başlatan devlet. Yunanistan savaşa en son katılan devlettir. Portekiz mesela İtilaf grubundadır. Kanada, Amerika kıtasında Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, ABD yine İngiltere tarafındadır. Ama ABD özel bir duruma sahip. Birinci Dünya Savaşı'nda özel bir duruma sahip. Neden? Savaşa son katılanlardandır ABD. 1917'ye kadar, yani savaşın bitimine bir yıl kalana dek ABD savaşa girmedi. Neden ABD savaşa girmedi? Neden Birinci Dünya Savaşı'na girmedi? Çünkü ABD 1917'ye kadar, Birinci Dünya Savaşı başladıktan 3 yıl sonrasına kadar ABD savaşı reddeden bir politika izliyor.
Yani ABD dünya devletleri arasında herhangi bir savaş olursa ben bu savaşa katılmam diyor. Savaş beni ilgilendirmiyor diyor. Sadece savaşta değil. Uluslararası, devletler arası herhangi bir gerginlik, hatta herhangi bir ittifak, herhangi bir anlaşma beni ilgilendirmez diyor. Ticaret hariç. İşte ABD'nin izlediği bu politikanın bir adı var. Monroe Doktrini deniyor bu politikaya. 1823'te başlamış bir doktrindir. ABD'nin uyguladığı bir politikadır yani. Yani ABD Monroe Doktrini ya da diğer adıyla yalnızlık politikası denilen bu politikayı 1823 ile 1917 yılları arasında izlemiş. Yani ABD diyor ki 1917'ye kadar Birinci Dünya Savaşı başladığı yıllarda ABD Monroe Doktrini izlediği için diyor ki ben savaşmam. Ben hiçbir anlaşmaya imza atmam. Savaşlarınız beni ilgilendirmiyor. Barışlarınız da beni ilgilendirmiyor. Dünyadaki gerginliklerin tarafı değilim, beni ilgilendirmiyor diyen bir politika izlemiş ABD. Bu politikaya da Monroe Doktrini diyoruz. İşte bu politika çerçevesinde ABD bir Dünya Savaşı başladığında diyor ki parasını verene ben silah satarım, ticaretime bakarım, ben karışmam savaşa diyor. Böyle bir politika izliyor. 1917'ye kadar. 1917'de bir şey oldu. Bir olay oldu ve ABD savaşa girdi. Ne oldu? 1917'de Almanya ABD'ye nota veriyor. Yani bir uyarı veriyor. Diyor ki Almanya ABD'ye bak diyor benim İngiltere ile savaşıyorum. İngiltere benim düşmanım. Sen de İngiltere'ye silah satıyorsun. İngiltere'ye silah satma diyor. O benim düşmanım. ABD de diyor ki ben Monroe doktrinini takip ediyorum. Yani ben yalnızım, hiçbirinize karışmam. Savaş sizin aranızda beni ilgilendirmez. Ben ticaretime bakarım. Yani parayı verene silahı satarım diyor. Böyle bir politika izliyor. <coughs> Almanya daha öyle mi diyor? O zaman bedelini ödersin. ABD bir silah dolu bir gemiyi İngiltere'ye yolluyor. Parasını vermiş İngiltere. ABD'den silah satın almış. ABD'de bir ticaret gemisiyle bunu İngiltere'ye yollamış. Bir Alman denizaltısı bunu görüyor ve bir torpil gönderip batırıyor. ABD'nin ticaret gemisini, silah yüklü İngiltere'ye giden ticaret gemisini batırıyor. Böylece ABD Monroe doktrinini terk ediyor. Kendisine saldırı olduğu için yalnızlık politikasını bırakıyor ve İngiltere'nin yanında Almanya'ya karşı savaşa giriyor 1917'de. Yani ABD'nin savaşa girişinin özel bir durumu var. ABD Monroe doktrinini izlediği için 1. Dünya Savaşı'nın bitmesine bir yıl kalana dek ABD yalnızlık politikası izlediği için savaşa girmemişti. Ama Almanya'nın ABD'ye saldırısı, bir Alman denizaltısının bir ABD ticaret gemisini batırması sebebiyle ABD savaşın bitmesine bir yıl kala savaşa girdi. Ama savaşa giren ABD, ben savaşı bitirmek amacıyla savaşa giriyorum dedi. Bugüne kadar yalnızdım, yani Monroe doktrinini takip ediyordum. Ama şimdi savaşa girdim, Almanya bana saldırdığı için. Fakat niyetim savaşı büyütmek değil, savaşı daha da körüklemek değil. Benim niyetim savaşı bitirmek, hatta bundan sonra savaş olmamasını sağlamak. Derdim bu diyor. Ve bu derdini ABD savaşa girerken maksadını, amacını, derdini anlatan bir belge ilan ediyor. Bu belgeye de Wilson ilkeleri diyoruz. O zamanki ABD'nin devlet başkanı Woodrow Wilson bir belge ilan ediyor. İlkeler, prensipler bütünü. Bu belgede bundan sonra savaş olmasın. Biz savaşa girerken de savaş için değil, barışı sağlamak için savaşa giriyoruz. Ve savaşı bir an önce bitirmek amacıyla savaşa giriyoruz. Bundan sonra da savaş bittikten sonra dünya savaşlarını nasıl engelleriz? Nasıl barışı sağlarız? Barışın sürekliliğini nasıl sağlarız? Devletler arasında savaş değil, barışın olmasını nasıl sağlarız? Ticaretin devamlılığını nasıl sağlarız? Devletler arası ticarette devletlerin zenginleşmesini, refahını nasıl sağlarız? Bunun çözümlerine bakalım diyen bir bildiri yayınladı. Buna Wilson ilkeleri deniyor. ABD'nin Birinci Dünya Savaşı'na girerken ilan ettiği belgenin adı Wilson ilkeleri. Ne var bu Wilson ilkelerinde? Kabaca şunlar var. Öncelikle amaç diyor ki Wilson ilkeleri, benim amacım dünya barışını sağlamaktır. Amacı dünya barışını sağlamak. Bunun için diyor ki neden savaş oluyor? Devletler arasında savaşın sebebi ne? Savaş sebebi devletlerin birbirinden toprak alması. O zaman devletler birbirinden toprak alıp vermesin. Bunun yerine tamirat, onarım bedeli diye bir bedel alsınlar diyor. Toprağı unutmaz sonraki nesiller ama parayı unutur diyor. Silahlanma yarışına son verelim diyor. Osmanlı için de bazı maddeleri var. Osmanlı'nın da kullandığı maddeler var. Kurtuluş Savaşı'nda kullanılan maddeler var. Mesela diyor ki bir yerde hangi ulus çoğunluktaysa o ulus yönetsin diyor örneğin.
Boğazlarla ilgili yine ilgili devletler karar versin diyor boğazların geleceğine gibi. Yani amacı barışı sağlamak olan bir belgedir. Wilson ilkeleri ABD savaşa girerken bu belgeyi ilan etti. Ve Rusya. Rusya savaşa girdi. 1917'ye kadar savaştı İtilaf grubunda, yani İngiltere'nin yanında. Ama 1917'de Rusya'da bir şey oldu. Bolşevik ihtilali denilen ihtilal ya da Komünist devrimi. Bolşevik ihtilali ya da Ekim devrimi. 1917'de komünistler Rusya'da devrim yaptılar. Yani o zamana kadar Çarlıkla, yani krallıkla yönetilen Rusya rejimini, yönetimini devirdiler ve yerine kendi yönetimlerini, yani komünist bir yönetim kurdular. Dünyanın ilk komünist devleti oldu Rusya ve SSCB adını aldı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği adını aldı. Ve yeni kurulan bu devlet, yani Rus Krallığı devrildi. Rus Krallığı yerine Komünist Rusya kuruldu, SSCB, ve yeni kurulan bu devlet savaştan çekildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan 1917'de çekildi. Bir yıl sonra da 1918'de Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzaladı İttifak devletleriyle, böylece savaştan çekildi. İttifak grubuna son katılan Bulgaristan oldu. Çanakkale cephesi üzerine katıldı ve ilk ayrılan da yine Bulgaristan oldu. Osmanlı başlangıçta İtilaf grubunda katıldı savaşa. Daha sonra Almanya yanında savaşa girdi. O dönemki Osmanlı'yı yöneten İttihat ve Terakki rejiminin Almanya hayranlığı bunda etkili oldu. Almanya'nın savaşı kazanacağına inanılıyordu. Osmanlı'nın savaşa girerkenki amacı o zamana kadar kaybetmiş olduğu toprakları geri almak. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın iki genel sebebinden bahsettik. Fransız İhtilali ve sanayi devrimi. Bir de Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebepleri var. Nedir bu özel sebepler? Her devletin kendisini ilgilendiren sebepler. Mesela Osmanlı'nın özel sebebi kaybettiği toprakları geri almaktır. Mesela Fransa'nın özel sebebi Alsace-Lorraine bölgesini Almanya'dan geri almaktır. Mesela Rusya'nın özel sebebi Panslavizm'dir. Yani Balkanlarda yaşayan Slav toplulukları birleştirip büyük bir Slav imparatorluğu kurmak, böylece sıcak denizlere inmek gibi bir amacı var. Almanya'nın özel amacı, özel sebebi Dünya Savaşı'na girerken Pan-Germanizmi gerçekleştirmek. Yani bütün Germen topluluklarını bir çatı altında birleştirmek, Pan-Germanizmi oluşturmak.
Çok sevindim.